Argivit Man Bright sunar.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Vefik Arıca. Konsültasyon programına hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğumuz var ve Tekirdağ'dayız. Kendisi Tekirdağ'da görevli Mustafa Törehan Aslan hocamız, yeni doğan yandal uzmanı, yani neonatoloji uzmanı. Hocam, yeni doğan yandal uzmanı ne demek? Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanının bir üstü mü oluyor, nasıl oluyor?
Merhabalar öncelikle. Evet, yeni doğan yan dal uzmanı aslında çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanlığını bitirdikten sonra üzerine bir 3 yıl daha yapılan bir yan dal uzmanlık eğitim programı ülkemizde ve tüm dünyada. Baktığınızda tabii ki yeni doğan dönemi term bebekler, yani miadında zamanında doğan bebekler için aslında ilk 28 günü içeriyor ama prematüre ya da zamandan önce doğmuş bebeklerde ise çok daha öncesinde takvim yaşından da daha sonra postkonsepsiyonel 44 haftaya kadar olan bebekleri inceleyen dala, bilim dalına yeni doğan bilim dalı neonatoloji deniyor.
Aslında siz çocuk doktoru değil, bebek doktorusunuz aslında.
Evet, yani hani tam bebek doktoru demesek de yeni doğan yan dal uzmanı oluyor. Evet, yani çok daha çocukluk çağının çok erken dönemiyle ama çok fokuslanarak irdeleyen bir bilim dalı neonatoloji yan dalı.
Törehan Hocam, niye çocuk hekimliği, niye bu mesleği seçtiniz? Var mı bir nedeni veya hikayesi var mı?
Evet, aslında güzel bir soru. Aslında ben biraz hukukçu bir aileden geliyorum. Yani çok tıpla ilgilenen bir aile değil. Hem baba tarafım hem anne tarafım. O yüzden annem hep çocukluğumdan beri, ilkokuldan beri işte hani bir doktor oğlum olsa diye aslında bir subliminal hep bana bu efekti vermişti açıkçası. Ben de daha sonra gerçekten üniversite sınavında, daha üniversite sınavına hazırlanırken bile aslında tıp fakültesi tercih edeceğimi daha o zaman kararlaştırmıştım. Yani bu aslında çocukluktan gelen bir aslında hayalle başladı diyebilirim. Ve ailenin de aslında son zamanlarına baktığınızda iki ilk doktoru olarak aslında tıp fakültesini kazanmış bulundum. Daha sonrasında çocuk sağlığı hastalıkları ve en sonda yeni doğan yan dal uzmanlığıyla bu eğitim programı tamamladım diyebilirim aslında.
Siz tabii tıbbiye okuduğunuzda mesela bir idolünüz var mıydı? Şu çocuk hekimi, şu çocuk doktoru, kafanızda kalan var mıydı öğrenciliğinizde?
Ya aslında öyle tam spesifik bir isim yoktu ama tabii ki bulunduğum hani tıp fakültesindeki hocalarımdan çok feyz aldım. Gerek uzmanlığımda, gerek tıp fakültesinde, daha sonrasında yandal uzmanlığımda İstanbul Tıp Fakültesi Neonatoloji Bilim Dalı'nı bitirdim ben Yandal'da. Oradaki hocalarım idolüm diyebilirim.
Tabii siz çok başarılı bir hekimsiniz, başarılı bir çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, aynı zamanda yeni doğan uzmanısınız. Bu başarının sırrı İyi bir eş mi? Bir sanat dalıyla uğraşmak mı? Veya düzenli spor yapmak mı? İyi uyku uyumak mı? Bu başarının sırrı nedir hocam?
Aslında Vefik Hocam çok güzel özetlediniz. Yani bunların hepsinin bir sentezi diyebilirim. Hani bir tane maddeye dayandırmak bunu çok doğru olmaz. Ama baktığımızda tabii ki iyi bir eş çok çok önemli. Benim eşim de kadın hastalıkları ve doğum anabilim dalında öğretim üyesi. Ben de mesela yeni doğanı, yani çocuk uzmanından sonra yeni doğanı seçmemin bir nedeni de aslında eşimin de kadın hastalıkları ve doğum anabilim dalı öğretim üyesi doktoru olmasıydı. Çünkü hani gerçekten hani tam bir çemberi hani tamamladık diyebilirim. İkincisi tabii ki spor çok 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 önemli. Çünkü çok stresli bir meslek aslında doktorluk, tüm dünyada öyle baktığınızda. Bizim branşlarımız da aslında çok kendi içinde de bir kritik bir hedefe odaklandığımız için stres kaynağı çok yüksek. Tabii sporla bunu dengelemek çok çok önemli. Bir diğeri ise tabii ki aslında tıp dışı da bir insanın hobisinin olması da aslında hem mesleğine daha iyi odaklanmayı hem hayata daha yani evet kendime ait bir hani bahçem var ama onun dışında daha çok müzik enstrümanlarıyla daha ilkokul çağından başlayan toplamda 3 tane müzik enstrümanı profesyonel denecek düzeyde çalabiliyorum.
Sizin toprakla uğraştığınızı biliyoruz.
Bu da tabii en azından tıp dışı zamanlarımda benim stresimi azaltan, daha da motive eden bir uğraş olduğunu söyleyebilirim.
Aslında başarının sırrını ben ortalama öğrendim. Her şeyden azar azar ama hiçbir şeyde eksik kalmadan dediğiniz gibi çemberi tamamlamışsınız. Hocam tabii özel olmazsa mesela biraz gerilere doğru gidin. İlk aldığınız maaşı hatırlıyor musunuz?
İlk aldığım maaşı hatırlıyorum.
Ne yaptınız onunla? Kime, çok sevdiğiniz birilerine bir şey mi aldınız?
Evet.
Var mıydı bir sözünüz o ilk maaşta?
Evet, yani ilk aldığım maaş tabii ki zorunlu hizmette pratisyen hekimde atandığım dönemde tabii ki ilk maaşımızı almıştık. Ya aslında aileme bir hediye aldım. Özellikle anneme diyebilirim. Çünkü bu mesleği seçmemde de annemin hani büyük katkısı ve büyük desteği olmuştur gerçekten bana. Gerçekten öyle bir anım var ve unutamadığım bir an şu anda bile kafamda canlandı diyebilirim.
Onunla muhtemelen çok da mutlu olmuştur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Anneniz hayatta. Ne güzel bir anı da olmuş oldu.
Hayatta şükürler olsun. Evet. Teşekkürler.
Şimdi hep tabii anılardan, hikayelerden bahsediyoruz ama yeni doğan hastaları, yeni doğan anneleri, yeni doğan bebekleri derken zaten başlı başına apayrı hikaye, apayrı kitaplar. Hiç öyle unutamadığınız bir aile, bebekle ilgili bir anınız var mı? Hani
Aslında şöyle, bizim aslında bir sloganımız var. Her yeni doğan, parantez içinde her prematüre bebek bir anı.
Gerçekten hepsinin o kadar farklı öyküsü var ki. Yani çok ileri prematüre doğan bebekler olabiliyor. Bazen cerrahi hastalıklarla doğan bebeklerimiz olabiliyor. Bazen zamanında doğmuş ama çok daha farklı organ hastalıklarıyla yatırmak, evet, zorunda yatırmak zorunda olduğumuz bebekler oluyor.
Aslında savaşın içinde buluyor kendisini.
Tabiri caizse gerçekten bir yaşam mücadelesi içinde aslında tüm yeni doğanlarımız. O yüzden inanın her birinin öyküsü apayrı bir anı diyebilirim.
Doğru. Tabii Türkiye'de hekimlik zor. Her meslek zor. Son zamanlarda özellikle dünyada, Türkiye'de şiddet olayları çok fazla arttı. Hekimlikte de öyle, sağlıkta da öyle. Özellikle şu an hani tabii üniversitede çalışıyorsunuz, öyle şahit olduğunuz veya başınıza gelen bir sağlıkta şiddet olayı oldu mu? Türkiye bunu sizce nasıl çözmeli sağlıkta şiddeti?
Yani sağlıkta şiddet aslında hiç olmaması gereken bir şey. Çünkü bakıldığında ister doktor olsun, ister hemşire olsun, ister diğer yardımcı sağlık personellerimiz olsun, hiçbir zaman hiçbiri hastalığın kötülüğü için bir şey yapmaz. Bir kere bu mottoyu en önce düşünmek gerekiyor. Yani hani çünkü herkes gerçekten bir annesi, babası, kardeşi gibi görüyor aslında hastayı. Çünkü bu bir meslek. Yani baktığınızda doktorluk bir meslek. Dolayısıyla da siz hastanızı ona göre çok en değerliniz gibi hissettiğiniz anlar çoğunlukla oluyor. Dolayısıyla hani bu sağlıklı şiddetin azalması da bence bilinç altında bu düşüncenin tam oturtulmasının yaptığını düşünüyorum. Yani onun dışında tabii ki iletişim çok önemli. Yani hepimizin bir insanı sonuçta, robot değiliz. Hani herkesin duyguları olabilir. İşte tıp mesleği tarafında olanlar veya hasta tarafında olanlar gerçekten hani herkesin bir stres kaynağı olabilir ama bunu gerçekten çok daha optimum düzeyde yönetmenin de, yani bir iletişim becerilerinin de işin içine girmesiyle bunun daha da üstesinden geleceğine aslında inanıyorum.
Şimdi biz tabii mesela ben ihtisas alanımdan hatırlıyorum. 20 yıl önce bir yeni doğanın, bir prematürenin viabilite sınırı, yani yaşam sınırı işte o zamanlar 28'li haftalara, anne karnında 28. hafta olduğu zaman vay be diyorduk. 28. hafta bile yani 12 hafta erken doğursa bile yaşayabiliyor. Şu an o yaşam sınırı kaçıncı haftada?
Viabilite sınırı canlılık sınırı aslında, yani canlı hayatta kalma sınırı olarak geçiyor. Dünyada farklı haftalar var şu anda. Ben kendi ülkemiz için söyleyeyim. 22. gebelik haftası ve üstünde Nefes alarak doğan her canlı bizim için viabilite sınırına ulaşmış oluyor.
Yani anne karnında 5-5,5 ay gibi 5 aylık bir bebek anne karnında yaşayabilir gibi.
Yani 22 haftaya kadar düştü. Evet. Gibi, evet. Evet gibi ama tabii ki bunların da ne kadar canlı olarak dünyaya gelse de bu haftadaki bebeklerin de aslında daha sonrasındaki günlerde, haftalarda, aylar içinde hayata tutunma oranları da aslında çok aşırı yüksek değil. Yani her haftaya göre değişiyor. Mesela 22. haftada doğan bir çok ileri aşırı prematüre bir bebeğin aslında her şeyi sağlasanız bile hayatta kalma oranları neredeyse %10-20 civarında diyebilirim. Bu bütün ülkeler için böyle. Çünkü organ immatürasyonunu, yani organ gelişmemesiyle doğuyor. Dolayısıyla siz istediğiniz tedavileri verin. Yani bir hayatta kalma oranının bu haftalarda çok daha düşük olduğunu ve her gebelik haftası arttıkça da bu oranın kademeli olarak yükseldiğini söyleyebilirim.
Hocam tabii programın sonuna geldik. Son benim klasik iki sorum var. Onları sorup bitireceğiz programı. Şöyle hayatınızı silseniz, böyle süpürseniz, evet, tekrar dünyaya gelseniz. Hekim mi olmak istersiniz yoksa hukuk az önce bahsettiniz veya farklı bir şey mi?
Valla farklı bir şey. Yani sonuçta tabii ki artık birçok mesleği de hani görmüş, etrafımızda, ailemizde olan döneme geldik. Ama bu sorunuza net bir cevap vereceğim. Tekrar dünyaya gelsem yine hekim olmak isterdim. Evet.
Çocuk hekimi?
Çocuk hekimi ve yeni doğancı. Daha da bunu upgrade edeyim.
Yeni daha.
Yeni doğancı olmak isterdim.
Farklı bir yan dalda değil.
Evet, farklı bir yan dalda değil.
Peki doğmak istediniz ama Türkiye yok o ülkeler arasında. Hangi ülkede doğmak istersin?
Hiç düşünmedim çünkü ülkemi o kadar seviyorum ki inanın hiç farklı bir ülkede yaşamayı hayal bile etmedim. Dolayısıyla ülkemiz her yeri cennet, sahip çıkmamız gerekiyor.
Ben tabii hekim olarak sizlere teşekkür ediyorum. Hem bir o vatanseverlik yönünüz var, hem idealistlik yönünüz var.
Ben teşekkür ederim.
Bu nedenle ayrıyeten tebrik ediyorum. Çünkü her hekim aynı fikirde olmayabilir. Hele hele bu dönemlerde. Tekrardan teşekkür ediyorum ve programın sonuna geliyoruz. Tadı da damağımızda kaldı. İnşallah bir sonraki programlarda biraz daha uzun muhabbet ederiz.
Umarım. Çok çok teşekkür ediyorum ben de ilginiz için. İyi çalışmalar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, konsültasyon programının sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Tekirdağ'da görevli yeni doğan uzmanı, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, yan dalcı olan arkadaşımız uzman doktor Mustafa Törehan Aslan idi. Biz ona teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda tekrar beraber olmak üzere. Hoşça kalın.
Argivit Man Bright sundu.